Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Türkkan. Bugün size kendi antrenmanlarımda kullandığım bench press taktiklerinden bahsedeceğim. Her şeyden önce hedefinizi belirlemelisiniz. Eğer ana amacınız birkaç tekrarda kaldırabileceğiniz maksimum ağırlığı kaldırmaksa bundan sonra anlatacağım şeyler sizi pek ilgilendirmiyor. Çünkü hedefiniz maksimum kiloları kaldırmaksa formu da bozarsınız, belinizi sehpadan da kaldırırsınız, diğer birçok noktayı da atlarsınız. Çünkü ana amacınız daha ağır kaldırmaktır. Hedefiniz o yöndedir. Ama bugün benim bu videoda anlatacaklarım genellikle kas kütlesini, göğüs kaslarını geliştirmek isteyenler için olacak. Vakit kaybetmeden başlıyorum. İlk olarak salona girdiniz, bench press'e başlayacaksınız ısındıktan sonra. Kilolarınızı taktınız, sehpaya gidiyorsunuz. Yattınız barın altına. Yapmanız gereken ilk şey omuzlarınızın pozisyonunu ayarlamak. Çoğu kişinin yaptığı ilk hata sehpaya yattıktan sonra hareketi omuzları önde olacak şekilde böyle yapmaktır. Siz böyle uyguladığınız zaman sakatlıklara davetiye çıkarırsınız. Yapmanız gereken şey omuzlarınızı geriye atıp kürek kemiklerinizi sıkıştırarak göğsünüz gergin bir şekilde sete devam etmektir. Bakın, bu yanlış form, bu doğru form. Omuzlarım geride, kürek kemiğimi sıkıştırıyorum, göğsüm gergin ve bu şekilde hareketi gerçekleştiriyorum. Zaten bunu ağırlıksız yaptığınızda bile göğüs kaslarınızın çalıştığını hissedersiniz ama bunu yaptığınızda hiçbir şey hissetmezsiniz. Bir de omuz sakatlıklarına davetiye çıkarırsınız. Omuzunuz, omuzunuzun pozisyonunu aldıktan sonra yapmanız gereken bir diğer adım tutuş genişliğinizi belirlemektir. Ben uzun boy sahibi ve dolayısıyla da uzun kollara sahip olduğum için genellikle barın üstünde olan o işarete yüzük parmağını denk getirerek tutuş açımı ayarlıyorum. Eğer sizin kolunuz daha kısaysa veya daha uzunsa açınızı kendinize göre en ergonomik şekilde ayarlayabilirsiniz. Daha dar tutuşlarda trisepsiniz daha aktif çalışırken açıyı genişlettiğinizde göğüs kaslarınızı biraz daha aktif bir şekilde çalıştırırsınız. İkinci olarak belirlemeniz gerekense bu tutuş açısıdır. Zaten bunu da birkaç set denedikten sonra, daha doğrusu birkaç antrenman denedikten sonra çok daha rahat bir şekilde kendiniz için en uygun olan açıyı belirleyerek çalışabilirsiniz. Tutuşunuzu ayarladınız. Kürek kemiklerinin pozisyonunu, omzunuzu ayarladınız. Sete başlayacaksınız artık. Tuttunuz, kaldırdınız. Çoğu kişinin yaptığı gereğinden ağır kilolarla çalıştıkları için şudur.
yarım indirme. Ama asıl yapılması gereken şey tam hareket mesafesini kullanarak barı göğsünüze kadar getirmektir. Bakın, göğsünüze kadar getirmek diyorum çünkü eğer uzun boylu ve uzun kollara sahip biriyseniz barı her seferinde göğsünüze değdirmek sizin için riskli olabilir. Olabilir diyorum çünkü siz uzun kollara sahipken bu barı bu kadar aşağı indirdiğinizde omuzlarınızı rahatsız bir konuma sokuyorsunuz ve bu sizi sakatlığa götürebilir. O yüzden uzun boylu kişilere önerim şu. Eğer salonda küçük bir tahta veya küçük bir sünger parçası bulabiliyorsanız onu göğsünüzün üstüne koyun ve barı oraya kadar indirdikten sonra tekrar başlangıç konumuna getirin. Bu şekilde sakatlıklardan uzun uzak durabilirsiniz. Tabii ki göğsünüze kadar indirdiğinizde göğüs kaslarınızın daha iyi çalıştığını, daha iyi aktive olduğunu hissedersiniz. Fakat sakatlıklardan her şekilde kaçmak durumundasınız. Bu küçük fark için kendinizi sakatlamaya değmez. Ben de çoğu antrenmanımda göğsüme kadar indiriyorum ama iş ağır kilolara son iki sete doğru geldiğinde hareket mesafesini iki parmak kadar kısaltıyorum. Bu şekilde sakatlıklardan uzak duruyorum çünkü benim için sakatlıklardan uzak durmak her şeyden daha önemli. Sizin için de öyle olmalı. Hareket mesafesinden sonra yapmamanız gereken şeylere geliyorum ki çoğu kişinin de en çok yaptığı hatalar genellikle burada çıkıyor. Harekete başladığınızda, özellikle zorlandığınızda tepe noktada dirseğinizi kilitlemeye başlarsınız. Bakın sonda geldiniz. Şu anda şunu yaparsınız. Çünkü o an yorulursunuz, dinlenme ihtiyacı hissedersiniz ve tepe noktada yapacağınız o kilitleme hareketi size ihtiyacınız olan dinlenmeyi verir. Dinlenmeyi verir ama o baskıyı göğüs kaslarınızdan alıp dirseklerinize kaydırır. Hal böyle olduğunda siz bunu düzenli olarak yaptığınızda dirseğinize düzenli olarak yük bindirirsiniz ve sonunda da kronik dirsek sakatlıklarına sebep olur. O yüzden tepe noktada hiçbir zaman, özellikle de ağır kilolarda dirseğinizi kilitlemeyin. Bu şekilde göğüs kaslarınızın çok daha iyi çalıştığını hissedersiniz. Gelelim ikinci yapılan hataya. O da ağırlıkları zıplatmak. Hemen hemen herkes bunu salonda görmüştür zaten. Aşağıda indiriyor böyle, tak göğüsten zıplatıyor, kaldırıyor, tak zıplatıp kaldırıyor. Bu da yine kolaya kaçmaktır çünkü aşağı nokta en çok zorlandığınız noktadır. Ağırlık göğsünüze ne kadar yaklaşırsa sizi o kadar zorlamaya başlar. Alt noktada momentumdan faydalanarak barı zıplatmak kolaya gelir. Göğüs kaslarınızı daha az çalıştırırsınız ve sakatlık açısından oldukça riskli bir durumdur. Ağırlığı üç zıplatırsınız, dört zıplatırsınız, beşinci de ağırlık sizi zıplatır. O zaman hiç hoş olmaz. Çok ciddi sakatlıklarla karşılaşırsınız.
Gelelim bir diğer maddeye. Kişisel rekorlarınızı, daha önce yapmadığınız kiloları, denemelerinizi tek başınıza yapmayın. Başınızda mutlaka bir partner bulundurun. Çünkü o kilolarda bench press gibi riskli bir harekette barın kontrolünü bir an kaybederseniz gücünüz kesilebilir, eliniz kayabilir, o an başınız dönebilir, herhangi bir şey olabilir. O barın boynunuza ya da göğsünüze aniden düşmesi çok ciddi bir risktir. Bu yüzden başınızda böyle denemelerde mutlaka bir partner bulundurun. Hatta benim önerim, eğer imkanınız varsa tüm antrenmanı partnerle birlikte yapmaktır. Gelelim yine özellikle Türkiye'de çok rastlanan bir duruma daha. Etraftakilerin çalıştığı kilolara bakmak. Atıyorum siz geldiniz, bench press yapacaksınız. Normalde on on takıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz sizden önceki adam yirmi yirmi takmış, otuz otuz takmış. Siz bir anda onu kendinize yedirememeye başlıyorsunuz ama bu gurur yapacağınız veya egonuza yenik düşeceğiniz bir durum değil. Siz o kiloyla kaslarınızı daha iyi uyarıyorsanız, hedeflediğiniz tekrarlara o kilolarda çıkabiliyorsanız o kiloyla çalışın. Sizden önceki adam sizin iki katınızla çalışıyor olabilir. Sizden üç yıl, dört yıl, beş yıl daha tecrübeli de olabilir. Siz ne onlarla ne arkadaşlarınızla böyle bir kilo yarışına girmeyin. Sonu maalesef sakatlıklarla biter. Burada yazmadığım ama yine sakatlık deyince aklıma gelen bir diğer noktada kolların konumu. Siz harekete şöyle bir açıda devam ederseniz, yani kolunuz direkt vücudunuzun yanlarında lateralin tepe noktasındaki gibi bench press yapmaya çalışırsanız omuzlarınız üstünde yine riskli bir durum oluşturursunuz. Bunun yerine kollarınız kırk beş derecelik bir açı oluşturacak şekilde hareketi yaparsanız sizin için çok daha sağlıklı, göğüs kaslarınız için de çok daha iyi olacaktır. Doğru ve yanlış form bir kere daha gösteriyorum. Bu yanlış form. Zaten şöyle tutup itmeye çalıştığınızda bile omuz bölgenizde rahatsızlık hissedersiniz. Bunun yerine bu açıdan buraya düşüp hareketi bu şekilde gerçekleştirin. Bench press ile ilgili aklıma gelen taktiklerim şimdilik bunlar. İlerleyen dönemde eklemek istediklerim olursa bunu diğer hareketler için de bir video serisine dönüştürmeyi düşünüyorum. Gelecek paylaşımlarımda görüşmek üzere. Güçlü kalın ve egonuza yenik düşmeyin.